Benim evlatlarımdan e, bir genç diyor ahir zamanda Hazreti Süleyman gibi e, dünyaya hakim olur diyor Peygamber Efendimiz. E, iki kafir, iki tane de Müslüman dünyaya hakim olmuştur diyor. E, biri Zülkarneyn, biri Süleyman, e, biri Buhtu Nasr'dır diyor. E, ondan sonra. E, biri de Nemrut. E, beşinci olarak benim evlatlarımdan Hazreti Mehdi'dir diyor. E, dünyaya hakim olacak diyor. Bu saklanacak, gizlenecek bir şey değil ki. Çok güzel bir nimet bu. Bir e, gereksiz Müslümanların da bir Mehdi korkusu oluyor. Bunu da şu şekilde, aynı Darwinizm'den korkmanın bir benzeri gibi bu da. E, biz Mehdi çıkacak diye beklemeyelim, biz gayret edelim. Peki sana kim diyor Mehdi çıkacak olduğun durumda sen evde oturacaksın diye, nereden çıkmış bu?
Gayret etme diyen var mı?
Nereden çıktı bu? E, sen zaten Kur'an'a göre, e, Peygamberimizin sünnetine göre zaten bütün gücünden gayret etmek mecburiyetindesin sen. Sen gayret ettiğinde zaten istesen de istemesen de Mehdi'ye de yardım etmiş olursun. Yani illa gidip Mehdi'nin bulunduğu yeri bulmak mecburiyetin değilsin ki sen. Yani illa onu gidip görme mecburiyetin değilsin. Çünkü rivayetlerde Mehdi'nin talebeleri iki yüz üç yüz kişi arasındadır deniyor. Demek ki milyonlarca Müslüman bunu göremeyecek. Bu ekibin varlığını hissedemeyecekler.
Ve bugün olduğunu farz etsek bir buçuk milyarın üzerinde Müslüman var.
Evet. E tabii bir, mesela bir buçuk milyar Müslüman var. E, Peygamberimiz üç yüz kişidir diyor onun diyorlar. E demek ki birçok insan bunu göremeyecek ve fark edemeyecek. Ama Allah için canı gönülden gayret ederse zaten Mehdi'nin talebesi olmuş olur ve Mehdi'nin zaten askeri olmuş olur ve yardımcı olmuş olurlar. Onun için bu bir e, kaçış üslubudur. Çok çirkin bu. Bu kaçış üslubuna gerek yok. Yani ben şu an mesela Mehdi'yi ben göremiyorum. E, öyle bir grubu da göremiyorum. Ama var gücümle gayret ediyorum. Ama kendimi bir Mehdi öncüsü olarak görüyorum. Mehdi'ye zemin hazırlayacak bir insan olarak görüyorum. Yani yarın bir gün ben eğer Mehdi'yi görürsem inşallah e, beni vazife başında bulmuş olur. Yani ben gidip kenarda köşede oturup ben bak Mehdi'nin çıkacağını söyledim. Artık benden e, görev sakıt oldu, görev kalktı. Ben artık evimde oturuyorum, Mehdi bu işi yapsın der miyim ben? Son derece mantıksız olur bu.
Şu anda bunu bu şekilde söyleyen bir mezhebe mensup, bir devlete mensup var mı dünyada?
Evet. E, Mehdi'yi bekliyorum
Nasılsa Mehdi gelecek, işleri halledecek, bana hiçbir şey düşmez.
diyen olmadığı halde bu denebilir iddiası var.
Evet.
Ve bu yüzden de Mehdi konusunu hiç ağzımıza almayalım, söylemeyelim, gizleyelim diyorlar.
E peki ayetlerde İsa'nın ineceği söyleniyor. E, açık açık. E, sahih rivayetlerde Mehdi'nin çıkacağı söyleniyor. Yani bunu gizleme yetkisini nereden almışlar? Peygamber Efendimiz bunu siz gizleyin demiyor ki. Bunu müjdeleyin diyor. E niye hadislerinde bu kadar detaylı anlatsın peygamber? Gizlenecek bir şeyse zaten hiç söylemez peygamber ve söyler de ashabına söyler böyle birisi çıkacak ama gizleyin bunu kimse de duymasın der.
Evet.
E bu kadar detay vermen niçin verilir? Alametler niye verilir? Yani bu kadar alamet verdiğine göre ve alametlerin tamamı çıktığına göre gizlensin diye mi veriyor peygamber bu alametleri? Gizleme yanlıları e, çeşitli e, zaafları nedeniyle bunun gizlenmesini istiyorlar. Bu gizlenecek bir şey değil. Bilakis e, müjdelenecek bir şey. Çünkü eğer Mehdi beklentisi olursa e, kendi lideri veyahut kendi grubu tartışılır hale gelir diye düşünüyor olabilirler.
Evet.
Müslüman kendine hiçbir zaman için emin olmaz. Biz cennete de gidebiliriz, cehenneme de gidebiliriz. Biz hiçbir zaman için büyüklük iddiasında bulunamayız. Biz Allah'a teslim olup Allah'ın bize gösterdiği, yaşattığı kaderi yaşamakla mükellefiz. Ve elimizden geldiği kadar gayret etmekle mükellefiz. Nur suresinin elli beşinci ayetinde dünyaya Müslümanın hakim olacağını Allah açık açık söylüyor. E, samimi olduklarında e, dünyaya hakim olacak diyor Allah. Nur suresinin elli beşinci ayetinde. E, peki bu hakimiyette Müslümanlar lideri olmayacak mı? Bir lider olacak değil mi? İşte biz buna Mehdi diyoruz.
Evet.
Yani bu saklanacak, gizlenecek bir şey değil. İsa'nın inişi de çok açık ve alenidir. Ayetler de çok açıktır. Bunu gizlemeye kalkmak e, e, yani çok e, akılsızca ve çok e, zayıf imanın bir gereğidir. Çünkü bunu gizleyenler genellikle Kur'an'ın diğer hükümlerini gizlemek istiyorlar. Mesela İsa'nın inişi yok diyorlar. Mehdi de gelmeyecek. Zaten bu da Peygamberimiz bunu da belirtmiş. Mehdi gelmeyecek derler diyor ahir zamanda. Mehdi'nin geliş alametidir bu.
Evet.
<laughs> Tabii o da bir alamet.
O da bir alamet.
<laughs> Bununla ilgili hadis, iki tane hadis var. Ee, İsa'nın inmeyeceğini iddia edenlere Kur'an'ın siz diğer hükümlerini de sorun, onlar da reddediyorlar.
Evet.
Yani işlerine gelmeyen Kur'an'ın birçok hükmü var. Onlar da reddediyorlar. Zannediyor ki yani bu şahıslar sadece İsa'nın inişini reddediyorlar. Yahut Mehdi'nin çıkışını reddediyorlar. Değil. Bunlara sorulduğunda yani Kur'an'ın birçok hükmünün bunların işine gelmediğini görüyoruz.
Hocam zaten genelde Kur'an'ın bir hükmünü yani birkaç hükmünü inkar etmek, e, arka, inkar etmenin arkasında diğer işine gelmeyen hükümleri inkar etmek var.
Tabii ki.
Yani asıl tümünün inkarına giden yol birinin ya da ikisinin inkarından geçer.
Evet. Hatta bunu deneyebilirler Müslümanlar. Yani Mehdi ve İsa'yı reddedenlere gidip sorsunlar. Kur'an'ın bazı onların işlerine gelmeyecek hükümleri vardır, bilinir.
Evet.
E gidip sorun. Kesinlikle ya ağız eğip bükeceklerdir. Ayette münafıkların ağız eğip bükmeleri vardır. Münafık alametidir bu. Ya ağızlarını eğip bükecekler ya reddedeceklerdir. E öyle adamdan o beklenir zaten.